Fettuccine Alfredo. Bir paket fettuccine makarnayı haşlamak üzere tencereye alın. Suyuna bir tatlı kaşığı tuz ekleyip makarnayı yaklaşık 8 dakika haşlayın. Bu sırada sosu hazırlamak için geniş bir tavada 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını kızdırın. Yağ kızınca içine 200 gram dilimlenmiş mantarı ekleyin ve yüksek ateşte soteleyin. Mantarlar suyunu salıp çekince 300 gram jülyen doğranmış tavuk göğsünü ilave edin ve sotelemeye devam edin. Ardından 3 diş ezilmiş sarımsağı tavaya ekleyerek karıştırın. Tavuklar pişince üzerine 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı taze çekilmiş karabiber, 1 su bardağı sıvı krema, yarım su bardağı rendelenmiş parmesan peyniri ve çeyrek demet ince doğranmış taze fesleğeni ilave edin. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra kısık ateşte birkaç dakika pişirin. Bu sırada haşlanan makarnayı süzüp durulamadan doğrudan sosun içine alın. Makarna ile sosun iyice bütünleşmesi için birlikte yaklaşık 5 dakika daha pişirin. Servis esnasında üzerine ekstra rendelenmiş parmesan peyniri ve taze fesleğen yaprakları ekleyerek sıcak servis yapın. Afiyet olsun. Denenmiş, lezzeti garantili tarifler için takipte kalın.